Sakın uzaklaştırma, papağan ne yapması gerektiğini bilir dediler.
He. Kediyle fare
Kediyle fare hiçbir şey yok bende şu an. Bayağı birbirlerine koklaşıyorlar, öpüşüyorlar.
normal takılıyorlar. Aa.
Arada bir böyle pati, böyle üçten böyle.
Yani, ama kedi her şeye var.
<laughs> Çok işte evet yani o bizde oynar gibi böyle arada bir dokunuyor falan.
Kedi. Evet.
Ama tırnak çıkmıyor tabii.
Hiç,
Evet, tırnaksız.
Tabii. Tırnak çıkmıyor.
sıfır, hiç. Hiç.
Evet, o böyle şey.
Yani o yüzden o benim çok hoşuma gidiyor evde normalde birbiriyle düşman.
Şey senin hayat amacın tüm türleri böyle bir araya getirip böyle bir şey
<laughs> Nuh'un
Nuh'un gemisi.
olabilir mi? <laughs> Nuh'un gemisi tadı var gerçekten.
gemisini yapıp kaçıyor değil mi burada? Yok yok, ben gerçekten ben doğayı sadece doğayı sevmek benim için şey değil, gideyim içinde bulunayım değil.
Hani hı hı.
Yani onları tanımak aslında bu şeyden başlıyor. Davranışlarını izlemek, nasıl ürüyorlar, bir tarantula nasıl çiftleşiyor mesela.
Hı. Nasıl çiftleşiyor mesela?
Abi şimdi <laughs> nasıl anlatayım?
<laughs> Hayır, merak ettim ama şey mesela bu anlattığın kraliçe karıncadan bahsediyorsun.
Mesela karıncalarda işte uçuş mevsimleri var.
Mesela tarantula'da nasıl?
Tarantula'da da dişi kur yapıyor, erkek geliyor.
Ha.
Onlarda da aynı mevzu var. Erkekler hep gariban doğadır zaten. Ben erkeklere çok üzülüyorum.
Erkeklere bölüyor.
Orada da mı ölüyor?
Orada da mı ölüyor?
Abi ölmüyor. Orada da mesela suni ortamda yapıyorsanız bunu, yurt dışında üreticileri falan var. Türkiye'de de var tabii ama ne yapıyor? Çiftleşmeye başladıkları zaman zaten çok kısa süreli bir şey o. Böyle ön bacakları birbirlerine kenetlenirler.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra dişi işini gördükten sonra dur ulan şu erkeği ben bir öldüreyim. Yani agresifleşiyor o şeyinden sonra, çiftleşme sonrasında.
Hı
Erkeğin tüymesi lazım. Tüymezse ölebiliyor. Mesela mantislerde.
hı.
Peygamber develeri var ya.
Hı hı.
Abi erkek ölüyor, yeniyor bir yandan dişi tarafından. Ama erkek hala çiftleşmeye <laughs> devam
Çiftleşip öldürüp yiyor mu sonra?
Biz
ediyor.
<laughs>
neymişiz böyle ya vallahi.
Yiyor.
Ya ya dur.
Evet. Yani çok enteresan.
Hayvanlardan öğrenecek çok şey var.
<laughs>
<laughs> Ben de bir
Çok
Gerçekten çok var.
inceleme.
şey var ya.
İnsanlarda da ölüyor biliyorsun kahrından.
Fena. <laughs>
<laughs>
Yani işte bundan bahsediyorum.
Dur bak.
Bunları takip etmek çok keyif veriyor bana.
Evet. Şimdi senin şey buradaymış ha, fareyi getirmişsin.
Fare.
Bir görelim mi giderken?
Görelim, bir tanesi var.
Fareyi, fare dedim ya. Fare.
Bu Scarface çok ünlüdür bu arada. Bu taşıma kabı. Normal yaşadığı alan burası değil. Onu hep bildiriyorum şeylerde.
Ya çok tatlıymış.
Çıkınca kaçacak mı?
Kaçmayacak. Biraz çişini yapmış olabilir. Çok yaşlı, 2,5 yaşında artık
Farelerde
Kaç, ne kadar yaşıyor?
o kadar yaşıyorlar zaten.
şey kaç? Farelerde kaç?
Kedi mi geldi?
Ha abi.
Aa, kedi var.
Şimdi benimki eğitimli de onu bilmiyorum.
Neyse o kedi, o kedi mi?
Bir şey söyleyeceğim. Yapmayın şimdi yayında böyle bir...
O. Evet.
<laughs> Yok yok.
Sıkıntı. Sen abi hadi koy.
Bence kaçırırsın. Koy sen onu içeri.
Niye?
Ama çok
Kedi var.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
çok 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 yaşlı ve şey gözükmüyor.
Ama kedi var.
Ya
Arkadaşlar kedi var.
Yok salmaz.
bir şey olmaz, bir
<laughs>
Hayır,
şey olmaz.
Kedi.
buraya gelmez o zaten.
Emin misin?
Ya bir şey olmaz,
Hayır, gelmez gelmez.
Öyle mi?
gelmez buraya.
Hayır gelmez.
Yok o kedi biraz çılgın da o yüzden.
Yok.
Ben korktum o kediden.
Hallederiz, bir şey olmaz.
Ay, şapşik.
Evet
İşte
Şapşik çok tatlısın.
yani evcil hayvanlar programında öyle bir görüntü olsun
Çok tatlısın.
hiçbir şey yapmaz.
Çok tatlısın.
istemem ben gerçekten de.
Çok tatlısın.
<laughs>
Ha, çişini yaptı ama tabii bunu yapacak
Evet.
Çok tatlısın.
demiştim.
Çok tatlısın.
Yani böyle normal. Zaten bu arada Amerika'da falan ciddi ciddi
Ama kaçarsa o kedi bunu bir şey
Evet tutsana sen.
kaçmaz. Yok.
yaparsa ben çok üzülürüm.
Böyle atlayıp zıplayıp kaçan zaten tombik bayağı.
Evet güzelmiş.
Çok evet.
Evet, biraz kilolu.
Ya çok tatlı.
Biraz kilolu. Normalde biz sürüngenlerde de böyle fit olmasına dikkat ederiz. Çok yedirmemek için. Ama normalde şu tip Böyle göbeğini sev bütün gün.
Çok tatlıymış ya.
Ne tarafa döndü?
Çok şey duruyor böyle, çok telaşlı ve heyecanlı durmuyor. Alışkın gerçekten. Olayı çözmüş.
Artık de ağırlaştı hani.
Ha. Ha zaten kaçamam şişmanlığım o.
Ne kadar az yaşıyorlarmış ya, ben bilmiyordum.
Efendim?
Hani ben zaten kaçamam kadar şişman mı o?
Yok kaçamam değil, alışık. Yani ki ben %100 eğitebilmiş değilim. Yani benim böyle tanıdığım birkaç insan var. İsmiyle çağırıyor, geliyor. Yani spinler atıyor, taklalar atıyor yemek almak için. Ama aslında
Bu şeylerden alsana kilo verdirmek için bilmiyorum.
var, her şeyi var ama
O böyle koşunun koşun hiçbir yere varmadığı şeyler var ya o.
biraz yaşlandı. Eşi de vefat etti.
Çok dem. Ha.
Ama sağlam ürediler. Biraz şeydir, Scarface ünlüdür o konuda.
Ha var mı çok? Ha.
Tabii.
Kaç tane üredi?
Çok üredi. Ama artık böyle zapt <laughs> şimdi sahiplenmek istiyor çevremdekiler.
Yavru. Hı. Hı.
Ben fare istiyorum diyor. Ben de işte o dişiyle erkeği ayırmak istemiyorum.
Çok tatlı.
Ama artık zaten yaşamıyor yani dişisi.
Çok tatlıymış.
Bütün hikayesi internette var mesela. İlk geldiği an, nasıl geldiği, niye geldiği, nereden geldiği.
Yani o dönemden beri var senin bu kanalın değil mi?
Tabii. Bende de öyle oldu yani. Biri çiftleştirmiş mesela, sahiplendirmek istiyor. Ondan sonra ben dedim ver iki tane.
Çok güzelmiş.
Çocukluğumdan beri hep tabii bir sürü. Mesela hamster. Hamster çok beslerler değil mi? Bu garip geliyor kuyruğu. Aa kuyruğu olmasa çok tatlı bak. Ya niye hamster daha çok ısırıyor mesela.
Hamster hamster kuyruksuzu mu?
Hiç ısırmaz. Yok ya farklı bir laboratuvar ortamında üretilen.
Hayır şey olarak çok benziyorlar ama.
Ama görüntü olarak tabii birbirlerine yakınlar.
Çok benziyorlar.
Ya benim evet öyleler ama işte bu kuyruk bir fark yaratıyor.
Yani hamster güzel ama fare o. Çünkü fare bizde hep öyle, fare
Evet.
İşte şimdi benim mesela ben böyle öpüyorum, kokluyorum falan izliyor ya insanlar.
öldürülmesi gereken bir hayvan.
Selfie yapacağım onu.
Şey demiyor mesela. Aa ben artık fare öldürüyordum öldürmeyeceğim diyor.
Evet.
O çok hoşuma gidiyor benim.
Tabii.
Hamam böcekleri, ben mesela YouTube kanalında şeyi anlattım. İşte bir böcek gördünüz, bir örümcek türü. Ah bu örümcek kesin zehirlidir. Pat! Öldü ya.
Ha.
Yapma abi, bardağa koy, kağıtla çevir. Dışarı bırak. Bu kadar basit bir şey aslında.
Bırak. Hiç bir şey oluyor.
Bunları tabii göstermek keyif veriyor insana. Fare deyip de aa, bu kesin zararlıdır şey gibi bu. Tarlalarda yılanları farelerin dengesini bozarak bir tarafı öldürdüğün zaman diğer taraf daha çok zarar vermeye başlar ya. Yani bu doğanın kanunu, çok müdahale etmemek gerekiyor aslında.
Süper. Yani ne kadar güzel. O işte YouTube kanalından da insanlara verdiğin o beslemeli önerme ne kadar önemli.
İşte ama tabii ön yargılar oluyor bilinçsizlikten. Yani mesela bir moryo kurdunu canlı olarak bir sakallı ejdere verdiğinde aa sen onu besledin ama onu öldürdün. Biz de tavuk yiyoruz, balık yiyoruz, et yiyoruz.
Doğasında var.
Yani doğasında var bu döngü.
<laughs>
Ya çok haklısın. Mesela yılanlar öldürülmesi gereken hayvanlardır.
Çekecek misiniz?
İşte hani dolayısıyla önümüze geldiğinde hep öldürdük.
Hı hı.
Sonra fareler çoğaldı tarlalarda. İnsanların çözüm şekline bak.
Takıldı.
Fareler çoğalınca da fareler için zehir konulmaya başladı tarlalara.
Paralel.
İyi de o zehirle yetişen bitkiyi de biz yiyoruz sonuçta.
Biz yiyoruz.
<laughs> Yani Gittiği
Aynen öyle.
Evet, öyle bir durum var.
Evet.
nokta bu. Tabii gittiği nokta bu.
Yavaş yavaş programın da sonuna geliyoruz. Geldik. Şahane bir program oldu gerçekten de. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çok güzel şeyler konuştuğumuzu düşünüyorum. Bizi izleyen insanların hem evcil hayvan sahibi olmak isteyen hem hayvanlarla ilgili kafalarında soru işareti olan, yani hayvanlarla ilgili soru işareti değil de edinmekle ilgili soru işareti olan insanların birçok sorunu cevapladığımızı düşünüyorum. Var mı söylemek istediğiniz izleyenlere son olarak Fazıl Bey?
Ben tekrar söylüyorum, hayvanlarla birlikte yaşama keyfini, fırsatı, imkanı olan herkes deneyimlesin.
Hı hı.
Ama dediğim gibi başlamadan önce hangisiyle nasıl kararı iyi verilerek yapılsın. Hayvanlarla barışık olduğumuz sürece doğayla barışmayı öğreneceğiz. Doğayla barıştığımızda da biz mutlu olacağız. Bir de son bir şey var.
Hı
Çocuklarıma söz vermiştim.
hı.
Hani hep olur ya televizyona çıkınca.
Aha, aha.
Onlara buradan çok selam söylüyorum ve yanaklarından öpüyorum.
Neydi isimleri ne?
Emir ve Derin.
Emir ve Derin.
Evet.
Öpüyoruz buradan.
Onlar da ciddi, bakalım geleceğin ciddi hayvanseverleri olarak yetişiyorlar inşallah. Ben de çok mutlu oluyorum.
Şimdiden 1000 tane hayvanları var. Niye olmasın?
<laughs> Niye olmasın?
<laughs> Çiftlikte 1000 hayvanı var ya. Evet Emre Hanım, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla son olarak şunu söylemek istiyorum. Bizim çok soran oluyor bana, hayvanlar için ne yapabiliriz? Evinizin önündeki, kapınızın önündeki hayvana bile bir şey yapmak. Bir pet shop'ta gördüğünüz, önünde yemek su olmayan hayvanın içeri girip neden koymadınız sorusunu sorgulamak. Bireysel olarak yapılabilecek çok şey var. Herkesin bir şey yapabileceğini düşünüyorum ve Anatole France'ın benim her zaman tekrarladığım çok güzel bir cümlesi var. Bir insanın ruhunun yarısı bir hayvanla buluşuncaya kadar uykudadır diyor. Umarım herkesin ruhunun o diğer yarısı o güzel hayvanla buluşunca uyanır.
Buyurun.
Çok farklı oluyor her şey çünkü.
Mükemmel. Evet abi.
Yılan besleyin falan. <laughs> Yok, öyle değil yani.
Yılan besleyin.
Ben gerçekten benzer şeyler söyleyeceğim.
Hı hı.
İlla bir hayvanı sevmek için, onları anlayabilmek için evinize sokmanıza gerek yok.
Hı hı.
Ama ben mutluluğumu, huzurumu hep hayvanlardan biraz sömürüyorum onları ama öyle mutlu oluyorum.
Hı hı.
Onlar da öyle mutlu oluyor. Bu da bana haz veriyor, yaşam enerjisi veriyor.
Hı hı.
Bence kaçış yolu arayan bir insan için hayvan sevgisi çok doğru bir yol. Doğru bir ilgi alaka alanı aslında. O yüzden hayvanları sevin, mutlu olun derim.
Mükemmel.
Onları da mutlu edin derim. Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Konuklarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Misafirlerimize de teşekkür ediyoruz. Gece Modu burada sona erdi. İyi akşamlar sevgili izleyenler. Hoşçakalın.